Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz. Taner abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Eyüp. Teşekkür ederim. Son yılların en hızlı transfer sezonu girişini yaptık desek herhalde yanlış olmaz. Geçtiğimiz yıllarda da yine çok hareketli gündemler vardı ama bu sezon biraz daha hızlı gidiyor. Hatta Messi'nin konuşulmasına kadar gitti konu. Çok enteresan yerlere gidiyor.
Evet.
Sende isimler var. İstersen hemen isim cevap, isim cevap şeklinde devam edebiliriz yayınımıza.
Aynen öyle abi. Vakit kaybetmeden ilk konumuzla başlamak istiyorum. Bölge bölge gitmiyor, gitmek istiyorum işin açıkçası. Kaleciden ilk önce başlayalım. Çok fazla isim geçti.
Hı hı.
Berke Özer geçti, Ter Stegen geçti, Emiliano Martinez geçti. Abi sence kalecide son durum olarak ne?
Şöyle, sevgili Suat Umurhan'la bugün de bir telefon görüşmesi yaptım. Kendisi de çok emin olarak kaynağının çok iyi olduğunu belirterek Ter Stegen isminin artık çok sıcak olduğunu, gündemin böyle baş noktalarında olduğunu, ilk sırasında olduğundan bahsetti. Berke Özer konusunda biliyorsun Savaş Çorlu aylar öncesinde prensipte anlaşıldığını söylemişti.
Evet.
Şu anki gidişat, evet, şu anki gidişat Galatasaray önümüzdeki sezon Ter Stegen ve Berke Özer ve Günay Güvenç üçlüsüyle sezona girebilir.
İlk yayını Şubat ayında yaptı.
En azından en sıcak üçlüyü sayacaksak Günay zaten kalede. Berke Savaş Çorlu'nun is-, is-, e, istihbaratı, Ter Stegen de Suat Umurhan'ın istihbaratıyla Galatasaray böyle bir üçlü yapabilir.
Evet.
Hiç fena durmuyor bu arada. Yani kulağa da çok hoş geliyor böyle bir üçlü ve Galatasaray'ın Muslera ardını çok da aratmaz gibi geliyor ki Günay çok formda bitirdi.
Kesinlikle abi.
<coughs> Günay'ın üstüne bir de Ter Stegen'le Berke gibi iki tane iyi kaleci gelirse yanına o rekabet ortamı çok enteresan seviyeleri Galatasaray'ı uzlaştırabilir ve Galatasaray'ın beklentisi şu sevgili Eyüp. E, bir Mondragon ortaya çıkartmak, bir yeni Muslera ortaya çıkartmak ve artık uzun yıllar kaleci aramamak.
Evet.
O yüzden o kadar alternatifli bir kaleci opsiyonu var. Ter Stegen'dir, Berke Özer'dir. Bunlar çok uzun dönemler Galatasaray'da e, fayda sağlayabilecek isimler.
Abi izleyicilerimize de şunu hatırlatmak istiyorum. Onlar da değerli yorumlarını ve sorularını bizimle paylaşırlarsa ben de yorumları olabildiğince okumaya çalışacağım ve yayınımıza lütfen like atmayı unutmayın diyeyim abi. Sacha Boey'den birazcık bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Oyuncu Galatasaray için, Galatasaray oyuncu için kiralama, e, satın alma opsiyonu kiralama teklifi yapacağı iddia edilmişti. Sen ne düşünüyorsun?
Doğru.
Boey hakkında bir gelişme var mı?
Teklif yapıldı Eyüp. Galatasaray Sacha Boey için teklifini yaptı. Bayern Münih'le anlaşmaya vardı. Bayern Münih Sacha Boey'u göndermeye zaten razıydı. Galatasaray'a göndermeye daha da razı. Çünkü e, Galatasaray doğrudan oyuncunun oynayabileceği bir kulüp. Eski kulübü, eski hocası, Şampiyonlar Ligi kulvarı derken bence e, zaten baktığımız zaman Bayern Münih arayıp bulsa en iyi bulabileceği kulüp zaten Galatasaray.
Ve Galatasaray'ın teklifini Bayern Münih kabul etti.
Kesinlikle.
Ama şu an kabul etmeyen tek taraf var, o da Sacha Boey. Sacha Boey beklemede. Sacha Boey kendisine başka teklifler ve daha üst fiyatlar gelir mi diye bekliyor. E, teklif başka boyutlarda gelirse tabii ki Sacha Boey muhtemelen dönmeyecek. Ama şunu tekrar söyleyeyim. Galatasaray Sacha Boey için Bayern Münih'le anlaşmaya vardı. Kiralık olarak kontrat imzalanması konusunda anlaşmaya varıldı. Oyuncu zaten Galatasaray'da doğrudan oynayacak. Fakat henüz daha Sacha Boey olumlu dönüş yapmadı. Olumsuz da yapmadı. Beklemek istediğini belirtti. Süreci göreceğiz ve ben açıkçası Galatasaray'ın Sacha Boey'u ikna edeceği kanısındayım. Önümüzdeki sezon Galatasaray'ın sağ bekinde muhtemelen Sacha Boey'u göreceğiz gibi gözüküyor sevgili Eyüp.
Abi stoper bölgesine geçmek istiyorum hızlıca. Orada çünkü çok fazla top seviyede oyuncu konuşuluyor.
Hı hı.
Milan Skriniar ismi çok fazla ön plana çıktı. Kim Min Jae ismi çok fazla geçiyor. E, Fenerbahçe'nin de biliyorsun ki Milan Skriniar'a bir ilgisi var. Sen ne düşünüyorsun stoper bölgesi hakkında?
Valla benim bildiğim kadarıyla Skriniar bu futbol ikliminde olma konusunda biraz soru işareti barındırıyor. O yüzden hani bu futbol ikliminden, e, uzak durmaya çalışırken Galatasaray'a gelmek ister mi emin olamıyorum. Fakat işin finalinde Kim Min-jae'ye Galatasaray'ın ilgisi var.
Evet.
Skriniar'a zaten geçtiğimiz yılda vardı. Oyuncu Fenerbahçe'yi tercih etti. Galatasaray burada, e, Nelsson'u doğrudan gönderecek. Doğrudan göndermeyi planlıyor. Yani kampa bile katılmadan Nelsson çok yüksek bir ihtimal, e, ayrılacak zaten. Ve mevcutun içerisine Abdülkerim ve Sanchez'in yanına işte Skriniar mı Kim Min-jae mi dersen orada biraz daha gözler Kim Min-jae'ye doğru kayıyor. Fakat burada gerçekten oyuncu seviyesi olarak bakacaksak Kim Min-jae bayağı bir majör bir seviye artık. Yani Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra kendisini neredeyse çarpı üç yaptı. Ve tekrardan Türkiye piyasasına girer mi dersen bu anlamda bana uzak geliyor. Ama Galatasaray bir stoper transferi mutlak yapacak ve burada Nelsson'la devam etmek gibi bir niyeti Galatasaray'ın bulunmuyor.
Abi izleyicilerimizden gelen sorular var. Birazcık onlara da değinmek istiyorum. Mert Kay isimli izleyicimiz demiş ki Bernardo Silva gelecek mi demiş. Çok fazla Bernardo Silva geliyor.
Hı hı.
Bununla birlikte sana abi orta sahayı sorayım istersen.
Tabii.
Bernardo'nun ismi çok fazla geçiyor. Hakan Çalhanoğlu'nun ismi çok fazla geçiyor. İlkay Gündoğan'ın ismi çok fazla ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Orta saha hakkında ne söylemek istersin?
Şöyle, İlkay Gündoğan'a Galatasaray teklifte bulundu. Hakan Çalhanoğlu için teklifte bulunuldu. Burada artık konu biraz daha, e, şu noktada aslına bakarsan. E, Hakan Çalhanoğlu'nun da konu kulüpte daha çok. Tabii ki oyuncunun da da bir nebze maaş anlaşmaları.
Evet.
İlkay'da doğrudan, e, biraz daha böyle oyuncunun kariyer planlaması, şimdi mi yarın mı derken ama Galatasaray İlkay'ı istiyor. Hakan Çalhanoğlu'nu istiyor. Zaten mevcutta yapılmış transferler çok kıymetli işler yapılmaya başlandı. Ama işin finalinde orta saha hattında biraz daha Bernardo Silva'dan ziyade Hakan Çalhanoğlu, İlkay Gündoğan isimleri öne çıkıyor. İlkay biraz daha merkez opsiyonu olabilir Galatasaray için. Hakan biraz daha on numara opsiyonu gibi gözüküyor ve Galatasaray ilaç olur mu dersen, e, sanki Mertens'in ardından o bölgeye Hakan Çalhanoğlu ilaç olabilir, e, gibi gözüküyor. Böyle de söyleyebilirim.
Abi hücum hattı için bugün İngiltere ve dış basından e, çok fazla haber geldi. Jack Grealish iddiası vardı İngiliz basından Galatasaray'ın kiralama, yani çünkü Manchester, Manchester City'nin oyuncuyu kiralamak istediği iddiaları da vardı.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun Jack Grealish hakkında?
Ya şöyle, tabii oyuncuyla alakalı biraz, e, tartışmalı bir kariyer, dönem dönem sosyal hayat, bunlar çok konuşuluyor.
Evet.
E, ama Galatasaray'a geldiği zaman bu konuşulur mu dersen, şimdi Icardi hatırlayalım sevgili Eyüp. Icardi de Galatasaray'a gelmeden önce hep soru işareti barındıran noktası sosyal hayat, özel hayatıydı.
Evet.
Şimdi Jack Grealish'te de benzer bir şey olur mu dersen, Türkiye'ye gelirse bu imajını farklı bir seviyeye de çekebilir. Takımın içerisinde bir parça olabilir. Ancak Galatasaray hala Osimhen defterini kapatmadı. Mevcutta Osimhen'in olma ihtimali Galatasaray'da şu anda yüzde elli bir. Ve, e, yapılan hamlelerle birlikte, konuşulan isimlerle birlikte Osimhen'e biz Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruyoruz mesajı verildi. O yüzden de Osimhen gelirse Jack Grealish'i zaten Galatasaray düşünmeyecek kadrosunda. Jack Grealish tarzındaki isimleri gündeme almasının en büyük sebebi Osimhen sonrası B C planları.
Evet.
Fakat, e, yüksek ihtimal mi dersen şu an için öncelik değil. Galatasaray'ın önceliği orada Icardi ile Osimhen'i çift santrfor oynatabilecek bir plana geçmek. E, bu çift santrfor planı içinde Osimhen'e zaten teklifler iletildi.
Abi izleyicilerimizden gelen yorumlar var. Furkan Özaydın isimli izleyicimiz, izleyicimiz demiş ki Futbol Plus ekibini yeniden görmek çok güzel. Maşallah güzel insanlar, emeklerinizin karşılığını alırsınız inşallah demiş. Çok teşekkür ederim izleyicimize de. Abi son olarak sana e, forvet hattında soru, soru sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok fazla merak ediliyor Victor Osimhen. Osimhen hakkında son durum nedir?
Osimhen hakkındaki son durum, Osimhen için artık teklifler yapıldı. Osimhen de şunu istiyor aslına bakarsan. E, Suudi Arabistan'a gitmeyecek oyuncu ve derdini para olmadığını bize gösterdi aslında Suudi Arabistan teklifini kabul etmeyerek.
Evet.
Avrupa piyasasında biraz daha Juventus'a doğru ibre kaymıştı. Fakat yeni teklifler, yeni arayışlar biraz Napoli'de burada, e, oyuncudan ziyade alabileceği fiyata bakıyor gibi gözüküyor. Galatasaray ihtimali düşük değil. Yani Leroy Sané transferi gerçekleşmeden öncesinde Osimhen'in transfer ihtimali biraz daha düşüktü. Ama Leroy Sané transferinin gerçekleşmesiyle beraber Galatasaray çıtayı çok farklı bir noktaya koyduğu için de biraz daha Osimhen'le olan pazarlık masasında ya da Osimhen'in iknası konusunda işler biraz daha Galatasaray'ın lehine doğru kaydı. Bu yüzden de sanki Osimhen önümüzdeki sezona biraz daha Galatasaray'da girmeye yakın gibi gözüküyor. Ama netlik var mı dersen şu an için net bir durum gözükmüyor sevgili Eyüp.
Abi gerçekten Osimhen'in takımda kalmasıyla birlikte Galatasaray farklı bir seviyeye çıkacak gibi duruyor. Abi çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Eklemek istediğim bir şey varsa lütfen alayım.
Teşekkür ederim Eyüp. Çok sağ ol. İyi yayınlar diliyorum. İzleyenlere de katılımları için ayrıca teşekkür etmiş olayım. Transfer sezonu başladı. Futbol Plus'ta canlı yayınlarımızda gün ve gün devam edecek. Bizlere abone olarak bu videonun altına aynı zamanda Jack Grealish gibi isimlerin takıma faydası olur mu, alınmalı mı, alınmamalı gibi, e, cevaplarınızı yazarak katkıda bulunabilirsiniz. Bizler de önümüzdeki yayınlarda bu yorumları değerlendiriyor oluruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler abi. Tek ben de izleyicilerimize teşekkür ederim. Değerli yorumları ve sorularıyla bizi eks-, yalnız bırakmadıkları için. Yayınımıza lütfen like atmayı unutmayın diyeyim. Yorumlarınızı lütfen bu videonun altına eksik etmeyin. Çok teşekkürler tekrardan. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.